Hoş geldiniz Yaprak Hanım. Nasılsınız?
Hoş. Teşekkürler.
Keyfiniz iyi inşallah.
Çok teşekkür ederim. İyi. Sağlıklıyız şu anlık. Bir sorun yok.
Maşallah efendim. Sağlıklı kalmaya devam ediyorsunuz. Hemen yarışma yapmayalım. Bizim malumunuz biz Axis Kağıthane tarafında, Sur Yapı tarafına bu işi yapıyorduk. Yani alışverişe gelmişken yarışalım programını çekiyorduk. AVM'de insanlarla alışverişe gelen insanları durdurup 3 tane güzel soru sorup sohbet, muhabbet edip onlara hediyeler veriyorduk. Ama böyle bir dönem olunca, böyle bir sürecin içine girince dedik ki biz onları yalnız bırakmayız. Onlar bize gelemiyorsa biz onlara geliriz dedik ve <laughs> karşınızdayız. <laughs>
Teşekkürler. Bu da sanırım ilk olduk herhalde.
Ve dedik yani evet, böyle bir süreç herhalde bildiğim kadarıyla işlemiyor. Şu an ilk biz yapıyoruz bunu. Gayet de memnunuz.
Güzel.
İyi dönüşler alıyoruz. Yarışmacılarımız da çok mutlu. Umarım siz de öylesinizdir. Hem motivasyonunuzu yükseltmek istiyoruz böyle bir dönemde, hem de sizleri yalnız bırakmamak istiyoruz. Evdeyken yarışalım diyoruz. Alışverişe gelmişken yarışalım değil, evdeyken yarışalım diyoruz. Aslında aynı konsept ama sadece evimizdeyiz efendim. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Biz sizi bir tanıyalım öncesinde.
Çok teşekkür ederim. Tabii ismim Yaprak Ersoy. Aslen Karslıyım. İstanbul'da ikamet ediyorum. Evliyim. İki tane dünyalar tatlısı çocuğum var. Bir erkek bir kız olmak üzere. Şu an en önemlisi sağlıklıyız. Evdeyiz. İzole durumdayız. Kimseye yaklaşmıyoruz. Kimseye yaklaştırmıyoruz.
<laughs> Evet, çok önemli oldu.
Her an bizde de olabilir şüphesiyle kimseye de yaklaşmıyoruz. Sürecin geçmesini bekliyoruz işte. Size de teşekkür ederim bu süreçte destek olduğunuz için.
Çok güzel efendim. Rica ederiz efendim. İnşallah daha da iyi hale getiririz bunu. Yine konuk olursunuz, yine konuşuruz. Bu dönemi hep beraber el birliğiyle, en önemlisi bu. Motivasyonlu bir şekilde, sağlıklı bir şekilde atlatırız ve güzel günlerde yine birlikte beraber oluruz diyelim. İki çocuğum var dediniz inşallah efendim.
İnşallah. Evet.
İki çocuğum var dediniz. Dünya tatlısı, Allah bağışlasın inşallah.
Amin.
Peki ev hanımısınız anladığım kadarıyla.
Evet.
Nasıl geçiriyorsunuz vakitinizi evde? Ben çok merak ediyorum. Herkesin farklı metotları vardır. Mesela benim kendime göre metotlarım var evde vakit geçirmek için. Ben bunu her izleyicimize soruyorum. Hani ne yapıyorsunuz evde? Nasıl vakit geçiriyorsunuz diye. Siz de biraz bizimle paylaşmak ister misiniz?
Tabii ki ya biz bu Covid-19'dan dolayı tabii sürekli bir etkinlik halindeyiz. Artık sürekli farklı farklı etkinlikler yapıyoruz. Çok çabuk sıkılıyoruz. Doğal olarak herkesin yaptığı gibi ilk bir yiyecekle ilgili etkinliklerimiz oldu. Ekmekler yapıyoruz hep beraber ama hep beraber. Yani onun hamurun içerisinde tüm çocuklar var.
Beyefendi de var mı eşiniz?
Nasıl?
Eşiniz de var mı beyefendi de? Ne bileyim, hamur açıyor mu?
Tabii tabii eşim de var. Tabii tabii. Merdane kısmını ona veriyoruz. Daha güç.
Çok güzel.
<laughs>
Çok güzel.
Evet, çocuklar yoğuruyor, küçük şekiller yapıyor. Bunları geçirdik. Şu anda da etkinliklerimiz kağıt üzerinde. İşte kuş yapıyoruz, böcek yapıyoruz, aklınıza gelebilecek her şeyi yapıyoruz şu an. Bundan sonrası ne olur bilmiyorum. Bir an önce şu durumun geçmesini istiyorum. Çünkü çok sıkıldılar onlar da. Tabii benim de yaratıcılık kabiliyetim bir yere kadar anne olarak. Fazlası olmuyor <laughs> maalesef.
Elbette. O zaman size bizim sayfamızı takip ediyorsunuzdur. Biz orada ayrıca bu program dışında da bir şeyler öneriyoruz. İşte yapılabilecek yemek olsun, ev içinde aktiviteler olsun. Orada da bir şeyler öneriyoruz. Orayı da takip ederseniz sizin için mutlaka bir şey gözünüze denk gelecektir diyelim. Onu da eklemiş olalım. Yaprak Hanım. Peki. Güzel. Peki merak ediyorum. Hemen yarışmaya başlamayalım istiyorum. Biraz motive edelim sizi. Ve deminki sözlerinize eklemek istediğim bir şey var. Tabii ki bu süreç zor bir süreç. Gerçekten hepimizi derinden etkileyen bir süreç ama her şeyden önemlisi bunu bir kişisel gelişime çevirebiliriz. Elbette siz annelere büyük yük düşüyor bu noktada.
Evet.
Her zamanki gibi yükünüz fazlaydı siz kadınların ama daha da fazla oluyor. Ama sizin doğanız gereği bu yükü kaldırabilecek bir güce sahipsiniz her şeyden önce. Bu sizi bizden ayıran en büyük özellik diyelim. Evet, yüzünüz güldü ama gerçekten bunu söylüyorum ve doğru olduğu için söylüyorum. Allah sizleri başımızdan eksik etmesin. Bütün annelerimize, bütün kadınlarımıza. İnsanoğlu suya benzer, düştüğü kabın şeklini alır derler. Sadece biraz zamana ihtiyacı vardır oluşum için. Elbette bu sürece de yeterince zaten adapte olduğumuzu düşünüyorum ama daha da iyi adapte olup bu durumla savaşmayı, evde neler yapabileceğimizi daha da kişiselleştirip geliştirebileceğimiz bir döneme gireceğiz inşallah. Zaten böyle yapmaya da devam edersek, izole kalmaya da devam edersek mutlu günler bizi bekliyor olacak. Hep beraber oturacağız, çayımızı kahvemizi içeceğiz. Yine AVM'de olacağız, açık alanlarda olacağız.
İnşallah.
Hep beraber kaldığımız yerden gümbür gümbür devam edeceğiz inşallah diyelim.
İnşallah.
Ve bir sorum daha olacak size. Bunlar tabii sohbet bu arada, soru derken. Ne sıklıkla AVM'mize gelirdiniz? Ben merak ediyorum. Axis Kağıthane.
Keşke daha önce sorsaydınız da bunu konuşmuş olsaydık. <laughs> Ben ilk defa aslında denk geldim. Arkadaşımın beni etiketlemesiyle ondan sonra araştırma ihtiyacım oldu. Şeylere baktım, videolarınıza baktım, izledim. AVM'ye baktım. Aslında ben Sarıyer'de ikamet ediyordum. Evlilik dolayısıyla Anadolu yakasında ikamet ediyorum. Sanırım bu süreçte yapılan bir yer ve hani eğer daha öncesinde yapılmışsa kaçırmışım demektir orayı gerçekten. Ama eğer sonrasında yapılan bir yerse inşallah bu izole durum geçtikten sonra özellikle gideceğim yerler arasında olacak.
<laughs>
Hatta o etiketlediğim arkadaşım, beni etiketleyen arkadaşımla beraber ola ki kazanırsak hediye çekini harcamaya.
Peki.
Ama onu sadece yanımda harcamaya. Ona bir şey almayacağım. Kendime.
<laughs> Peki ben de şöyle diyeyim.
<laughs> Sadece onu yeterli.
Aslında ben memnun oldum. İlla bizim oraya gelmeniz gerekmiyor. Bu süreçte biz herkese destek olmaya çalışıyoruz. Bu arada biz bunu Anadolu yakasındayım dediniz. Nerede olduğunuzu bilmiyorum ama biz Çekmeköy tarafında metrogarden AVM'de de biz bunu yapıyoruz. Bu alışverişe gelmişken yarışalımı.
Öyle mi? Pendik.
Pendik'tesiniz. O zaman ben yarışmacılarımla sözleşiyorum. İnşallah bu süreci sağ salim atlatırsak hep beraber inşallah. Sonrasında bir gün düzenleyeceğiz. Ve hep beraber orada yarışmacılarımla özel davetlim olarak bir gün yapacağız. Bir kahve, bir yemek toplantısı organize edeceğim inşallah.
<laughs> İnşallah.
Sizi de o zaman Yaprak Hanım bekliyorum diyorum. Umarım bizi kırmayıp gelirsiniz.
İnşallah. Memnuniyetle tabii ki.
İnşallah efendim. Bekliyorum. Eşinizi ve çocuklarınızı alıp gelin, tamam mı? Peki Yaprak Hanım. Sohbetimizi ettik. Güzel. Beni de merak ederseniz ben bir garip kulum Kemal adım. <laughs> Bu programın sunuculuğunu yapıyorum efendim. Peki ve ilk soruyla başlayalım. Şimdi elimde soru kartlarım var. Dokunduğumuzda kaşındıran ot hangi ottur?
Isırgan otu,
Emin misiniz?
kaşıntı otu, ısırgan otu,
Bir daha alabilir miyim? Kaşındıran otu.
kaşıntı otu.
Şu anda yeni bir bitki keşfettiniz.
<laughs> Belki siz biliyorsunuz.
<laughs> Efendim aslında doğru yanıtı verdiniz ama ben yine kaydı montajı izleyeceksiniz. Bu ihtimalle herkese emin misiniz diye sorduğumda doğru söyledikleri şeyi bile böyle bir düşünmek zorunda kalıyorlar. Biraz önce söylemiştiniz. Neydi ilk söylediğiniz?
Isırgan otu tabii ki.
Isırgan otu doğru yanıttı. Tebrik ediyorum Yaprak Hanım size. Güzel. Aa, çok güzel bir soru buldum sizinle ilgili. Yani sizin durumunuzla ilgili. Evliyim dediniz. O manada söylüyorum. Şimdi iyi dinleyin.
Hı hı.
Sesim geliyor değil mi?
Evet, yaklaştırıyorum biraz. Görüntü kötü de görünse ama
Ben de yaklaşıyorum giderek, farkındasınızdır size sesim gelsin diye. Peki sorum geliyor. Eşinizin babası sizin babanızın nesi olur?
sevgili dünürü.
<laughs>
<laughs>
Sevgili dünürü doğru yanıttı. Tebrik ediyorum Yaprak Hanım. <laughs> Güldüm ama çok böyle imalı söylediniz. O yüzden çıkamıyorum o ruh halinden. Sevgili dünürü çok güzeldi. Bir de şeyi unutmayacağım. Kaşındıran otu. Değil mi? Öyle demiştim.
Kaşıntı otu. Onu da yazın lütfen. Aslında doğru cevap.
Neydi, bir daha alabilir miyiz?
Kaşıntı otu.
<laughs> Kaşıntı otu. <laughs>
<laughs>
Peki efendim. Son sorumuz. Askerin su kabına ne denir?
Matara.
Matara da doğru yanıttı. Size soru dayanmıyor maşallah.
Çok resmi bir cevap.
Bildiğiniz bir cevap. Var mı askerde kimse? Tanıdık, eş, dost, aile?
Yok şu an. Oğlum daha 6 yaşında. Şu anlık öyle bir durumumuz yok.
Maşallah.
Ama biliyorum tabii ki. Yani.
Peki, 3 soruda doğru yanıtı aldık biz sizden. Umarım eğlenmişsinizdir. Sohbet ettik bu dönemde size destek olmak.
Çok eğlendim.
Tek amacımız bu. Böyle bir dönemde zaten size zor sorular sormayız, soramayız efendim. Bizim öyle bir hani yarışma yapıyoruz aslında ama burada yarışmanın içinde aynı zamanda sizleri motive etmek tek gayemiz. Biraz olsun böyle dışarı çıkmış gibi bir his verebildiysek, sizi mutlu edip motive edebildiysek bizim için ne mutlu. Gerçekten bizim için önemli olan bu.
Çok teşekkür ederim ben. Çok sağ olun.
Biz teşekkür ediyoruz Yaprak Hanım. Ben şimdi isminizi, soy isminizi not aldım. Şöyle bir hediye kazandınız bizden.
Tamam.
Ne yapıyorsunuz? Axis Kağıthane'ye gidiyorsunuz efendim. Hediye dükkanı mağazamız var bizim orada. AVM'nin kendi mağazası.
Hı hı.
Çok affedersiniz. Orada hediye dükkanında bu arada bilginiz olsun diye söylüyorum. AVM'den alışveriş yaptığınızda bir puan kazanıyorsunuz. Bizim AVM'lerimizde bu ilktir. O AVM'ler size puan biriktiriyor ve o hediye dükkanından alışverişlerinizin sonucu karşılığında gidip hediyeler alıyorsunuz. O mağazadan gidiyorsunuz, diyorsunuz ki efendim ben Kemal Bey'le yarıştım, evdeyken yarıştım, doğru yanıtları verdim, beni buraya davet etti diyorsunuz. Hediyenizi istiyorsunuz, isminizi, soy isminizi, telefon numaranızı söyleyip süreç normale döndüğünde bunu yapıyorsunuz ama en önemlisi bu. <laughs> Tabii ki.
Aynen öyle.
Yine görüşüyoruz orada inşallah. Ben sözümü de aldım sizden Yaprak Hanım.
İnşallah.
Çok memnun olduk sizi tanıdığımıza, sizinle sohbet ettiğimize.
Aynen öyle. Ben de çok memnunum.
Kendinize iyi bakın.
Evet.
Bize bir sözünüz yoksa hoşça kalın.
Çok teşekkür ederim. Sağlıkla kalın. Söyleyebileceğim tek söz.
Çok iyi bakın kendinize efendim. Oğlunuzu da uzaktan öpün, tamam mı benim için?
<laughs>
Böyle uzaktan bir öpücük gönderin benim için.
Olur.
<laughs> Görüşmek üzere. Sağ olun Yaprak Hanım.